Los Angeles, 1969'un yazı. Hava sıcak, yıldızlar parlak, müzik endüstrisi altın çağını yaşıyordu. Ama kimse bilmiyordu ki o müzik notalarının arasında bir karanlık da sessizce büyüyordu. Bir adamın karizması, bir grubun kör inancı ve bir gecenin karanlığı tarihe kanla kazınacaktı. Bu hikaye Charles Manson adında bir adamla başlar. Bir lider, bir sahte peygamber ve belki de şeytanın ta kendisi. Manson 1934'te doğdu. Çocukluğu suç, terk edilme ve hapislerle doluydu. Her hapisten çıkışında toplum biraz daha itiyordu onu. Ama o itilmek yerine kendi evrenini kurmaya karar verdi. 1960'ların sonunda özgür ruhlar çağında herkes bir anlam arıyordu. Manson o anlamı sunuyordu ama karanlık bir versiyonuyla. San Francisco sokaklarında gitar çalan, gözleri derin, sesi hipnotize edici bir adamdı. Kadınlar ona aşık oluyordu. Erkekler onun vizyonuna inanıyordu. Böylece Manson Family doğdu. Ailesi olmayanların ailesi ama sevgiyle değil, korkuyla bağlı bir topluluk. Manson, LSD seanslarında Tanrı'dan mesajlar aldığını söylüyordu. Dünya yeniden doğacak, diyordu. Ve biz seçilmişler o doğumun tanıkları olacağız. Öğretileri karışık, korkunç ama büyüleyiciydi. O, Beatles'ın Helter Skelter şarkısında bile kıyamet işaretleri görüyordu. Kendini Mesih ilan etti. Ama bu Mesih'in cenneti kana boyanacaktı. 1968'de Manson ve takipçileri Los Angeles yakınlarında izole bir çiftliğe yerleştiler. Spahn Ranch. Orası dışarıdan bakıldığında bir film setiydi. Ama gece olunca bir tarikatın doğumhanesine dönüşüyordu. Geceleri ateşin etrafında toplanıyorlardı. Manson gitarını çalarken sesi yavaşça büyüyordu. Yakında büyük bir savaş olacak. Siyahlar beyazlara karşı ayaklanacak. Dünya yanacak. Kadınlar ağlıyordu, erkekler titriyordu. Ama herkes Charlie'nin gözlerine baktığında bir büyüye kapılıyordu. Korkuyla inanç birbirine karışmıştı. Sonra bir gün Manson bir karar verdi. Artık bekleme zamanı bitti. Kıyameti biz başlatacağız. 8 Ağustos 1969. Cehennem kapıları açılıyor. O gece dört kişi Manson'ın emriyle arabaya bindi. Tex Watson, Susan Atkins, Patricia Krenwinkel ve Linda Kasabian.
Adres 10050 Cielo Drive, Beverly Hills. Orada ünlü yönetmen Roman Polanski'nin evi vardı. O sırada Polanski Avrupa'daydı ama eşi Sharon Tate 8,5 aylık hamileydi. Yanında 3 arkadaşıyla birlikte o evdeydi. Manson sadece bir şey söyledi. Girip herkesi öldürün. Ama onlara şeytani bir mesaj bırakın. Saat 1. Sessizlik içindeki tepelerde bir araba durdu. Linda dışarıda kaldı. Diğer üçü duvara açtı. İlk kurban evin önünde arabada oturan genç Steven Parent oldu. Tex Watson hiç düşünmeden ateş etti. Sonra içeri girdiler. Çığlıklar, kırılan camlar, koşuşturan ayak sesleri. Susan Atkins, Sharon Tate'in üzerine yürürken gülümsüyordu. Tate yalvardı. "Lütfen, bebeğim doğmak üzere. Beni değil, onu kurtarın." Ama cevap soğuktu. "Kadere karşı çıkamazsın." Dakikalar sonra ev kana bulanmıştı. Ve duvarlarda kanla yazılmış bir kelime. Pig. Yani domuz. Sabah olduğunda Los Angeles Times manşeti çığlık atıyordu. Hamile aktris evinde katledildi. Polisler neye uğradığını şaşırmıştı. Cinayetler rastgele görünüyordu ama tuhaf detaylar vardı. Kapı loklikleri kırılmamıştı. Duvarlardaki mesajlar anlamlıydı. Kurbanların bir kısmı ünlüydü. Şehirde korku yayıldı. Zengin mahalleler ilk defa kendi güvenliklerinden şüphe etti. Kapılar kilitlendi. Silah satışları arttı. Los Angeles bir kabusa uyanmıştı. Ama Manson uzak çiftliğinde hala şarkı söylüyordu. Radyo haberlerinde kendi adını duymadıkça tatmin olmayacaktı. Ve birkaç gün sonra ikinci emrini verdi. 10 Ağustos. Leno ve Rosemary LaBianca cinayetleri. Manson bu kez bizzat gitti. "Artık benim işaretimi görecekler," dedi. Bir süpermarket sahibi olan Leno ve eşi Rosemary evlerindeydi. Manson kapıdan girdi, onlara sadece soyulacaksınız dedi. Sonra takipçilerine döndü. "Gerisini siz halledin." Dakikalar sonra duvarlarda yine kanla yazılmış kelimeler. Death to pigs. Helter Skelter.
Şehir artık sadece korkmuyordu. Delirmişti. Soruşturma. Polis haftalarca bağlantı bulamadı. Ama Ekim 1960'ta küçük bir ipucu ortaya çıktı. Spahn Ranch'te başka bir suçtan gözaltına alınan genç kadın Susan Atkins, hücre arkadaşına konuştu. "Biz Sharon Tate'i öldürdük. Hem de Charlie'nin emriyle." O andan itibaren domino taşları bir bir devrildi. Tüm tarikat üyeleri yakalandı ve nihayet dünya Manson Family adını duydu. Duruşma. 1970'te başlayan dava, Amerikan tarihinde görülmemiş bir gösteriye dönüştü. Basın salonu doluydu. Manson mahkemeye X işareti kazımış alnıyla çıktı. Gülümsüyordu. Hakim sordu: "Neden yaptın bunu?" Manson sadece güldü. "Ben kimseyi öldürmedim. Onlar öldürdü. Ben sadece müzik çaldım." Kadın üyeler de aynı ifadeyi tekrarlıyordu. "Charlie söyledi, biz yaptık." Toplum şoktaydı. Kadınlar gülerek cinayetleri savunuyordu. Bir cenah özgür aşk ve barış ideallerinden kabusla uyanmıştı. Manson ve 3 üyesi ölüm cezası aldı. Ama Kaliforniya 1972'de idam cezasını kaldırınca cezalar müebbet hapse çevrildi. Manson hayatının geri kalanını hapiste geçirdi. Hala mektuplar alıyor, hala takipçileri olduğunu söylüyordu. 2017'de öldüğünde mezar yeri bile gizli tutuldu. Bugün o evin yerinde başka bir yapı var. Ama komşular hala geceleri oradan garip sesler geldiğini söylüyor. Köpekler oradan geçmek istemiyor. Ve kimse Sharon Tate'in son çığlığını unutamıyor. Charles Manson belki de hiçbir zaman bir silah tutmadı. Ama kelimeleri kurşundan daha güçlüydü. Bir bakışla, bir şarkıyla, bir vaatle insanların ruhlarını teslim aldı. Belki de bu hikaye sadece bir suç hikayesi değil. İnancın yanlış ellere geçtiğinde nelere dönüşebileceğinin kanlı bir örneği.